Mesire alanın oraya gideceğiz. Daha önce Süleyman abi, daha önce bu yolu geçtik biz buradan.
Süleyman abi de geçti. Dur, dur, geri git. Göreceğim.
Murat abi yardımcı ol abi.
Düz gel.
Ya bir şey yok bunda ya.
Ben bunu Suzuki geçirdim lan. Orijinal var.
Orayı sokamayalım.
Orada yukarı bayağı yukarı.
Abi buraya.
Ha, hayır hayır. Şu yolu takip et bak bak. Şu yolu takip et.
Yukarıda düzlük var şey.
Devam et.
Sağdan sağdan.
En son Land Rover.
Ben de buradan aşağı inecek sanıyorum. Abi videolarda sen şöyle gelsen.
Yenge video çekeceksen şurası. Burada hiçbir şey göremem.
Çağrı abi.
Yenge sen de şöyle gel.
Çağrı abi. Abi de böyle gelsin. Videoda.
Burada abi.
İsmini bilmiyorum Murat abi. Aynen gel.
Süleyman abi. Abi bize sıkıntı bu ara. Düz gel abi.
Abi de Land Rover var ya.
O daha rahat geçer. Abi düz gel düz.
Tamam abi. Yavaş yavaş. Abi sol yapsa.
Onları çeker. Abi arka kilidi açsana.
Oo süper.
Süleyman abi.
Çok iyi.
Arka kilidini açsana.
Abi süper ya.
Abi şey şöyle yap da beni dinle, önünü çarpmayalım.
Tabii ki. Ne yapıyoruz?
Gel abi düz gel.
Böyle mi, iyi mi?
Aha, düz gel. Düz gel abi.
İyi mi?
Çok güzel, çok güzel. Tekeri oraya çıkaracağım. Önün kalkınca döndüreceğim. Düz gel abi.
Tamam.
Dümdüz.
Kendini kilitliyordu, o yüzden gaza bas.
Evet. Şimdi abi hafiften hafiften sana yani elimi göster. Tamam. Kaldır, kaldır abi. Kaldır arabayı.
Aa,
Kaldır abi arabayı. Kaldır abi arabayı.
Vay Barış abi. Maşallah ya.
Devam abi. Bunları var ya şuradan alalım abi ya. Şuradan manevra yaptıralım.
Nerede?
Gel abi. Gel. Şuraya çok tutma. Önünü çarpar. Gel abi. Gel abi. Gel. Gel abi. Abi şu yolu takip ediyorsun. Bak şurada
Yavaş.
Gördüm.